Karamel, nereye geldik biz? Dayımlarla arabamızı almaya geldik arkadaşlar. Araba aldık. İnşallah sağlıkla, huzurla, bol gezmeli Şule teyze.
Evet.
Bol bol gezmeli.
Hayırlısı.
Zamanlar, vakitler bizi bulur. Hoşçakalın şimdilik. Karamel. Karamel'in de aklı annesi ve dayısında. Bakar mısın Şule teyze? Evet arkadaşlar. Anne, senin düşüncelerini alayım ben. Ver bana.
Tedirginim. Nasıl kullanacağım bilmiyorum.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Şöyle.
Tedirgin olacak bir şey yok aslında ama
Otomatik.
annemin tek tedirgin olduğu yer orası zaten.
Dacia'dan sonra.
Anne, telefonlar değiştiriyorum sana. Kamerayla YouTube'a video çekiyoruz ve sen
Hangi devirdesin diyorsun?
yani.
Şöyle. Karamel, sen ne diyorsun oğlum?
Karamel
Güzel mi arabamız? Fikir.
bir yerlere basıyor ama giden binerken şey yaparken. Karamel.
Oluşum.
Şimdi eve mi gidiyoruz?
Yok, araba kullanacağız daha.
Tamam işte.
He.
Yani
Pratik yapacağız.
pratik yapalım. Yapalım. Arkadaşlar, ekranımız ile ekranı göster. Gösteriyorsun.
Gösteriyorum. Her şey var.
Şu an müzik açamıyorum ama şöyle yapalım.
Bir lokmacık kapatayım hemen. Sen aç.
Açtım. Tamam. Buradan telif yememek için size bu kadar dinletebiliyorum.
Yeter mi bu kadar?
Yiğitcan dedi ki 10 saniyesini dinletebiliyor musun?
Ha, o her şeyi bilir onlar.
Ama ben 10 saniye geçmeden kapatayım dedim. Arkadaşlar, bir hayırlı olsunuzu alırız.
Evet.
Bir nazar boncuklarınızı alırız.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Başka daha böyle güzel gezili videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Bye bye.